Yani Ali Koç'un bozmayan serisinden bir tanesi de bir hocayla bir sezon boyunca devam etmemek. Şimdi Mourinho'yla seneye devam edilecek mi diye sorayım. Yani güçlendirilmiş Mourinho, işte Tuncay'la beraber, Volkan'la beraber güçlendirilmiş Mourinho mu?
Belki ya da zayıflatılmış Mourinho belki. Hani belki ihtiyacımız odur. Çünkü çok fazla her şey onun elindeymiş gibi yürüdü bu sezon. Bütün açıklamalarında bir tek kendisini düşündü yani baktığımız zaman. Belki dediğim gibi yani kulübede
Yok, şeyden soruyorum aslında. Sözünü kesiyorum, özür dilerim ama tamam, yerli bir dokunuş gerekiyor. Evet, ligi öğrenmesi için. Bunun ilk sezonunda yapılması lazımdı belki de. Tuncay'ı, Semih'in belki de içerisinde olduğu bir durumla güçlendirilmiş Mourinho ya da daha hızlı öğretilecek bir Mourinho. Bilemiyorum. Belki Emre Belözoğlu'nu ikna etmek ama yani yardımcı antrenörlüğe şu an indiremezsin. Volkan nasıl gelmiyorsa öyle. Belki Selçuk'un kadro içerisinde olması. Selçuk da yanlış hatırlamıyorsam Başakşehir'de şampiyonluk yaşadı Okan Buruk'la beraber.